Sonbahar mevsimi çalışmaları. Yıl içerisinde dört mevsim içerisinde yapılan çalışmalar farklı olmaktadır. Yani bu bir ilkbahar arı yetiştiriciliği ve bir sonbahar arı yetiştiriciliği arasında kendi aralarında farklılık vardır yani. İlkbahardaki çalışmaları ve yetiştiricilikte edinimler daha farklı oluyor. Ana arı daha kaliteli olur. İşçi arı daha iyi, sağlıklı yetiştirilebilir. Çünkü ilkbaharda canlılık oluyor. Yani doğanın canlılığı devam ediyor. Sonbaharda ise mevsimden belli, sonbahar artık arı e, o şartları bulamıyor yani. Ama arı <clears throat> ana arıyı çok iyi anlar. Düzeltiyorum. İşçi arılar ana arıyı yanlış anlamazlar yani. Bir yerde yanlış yapılıyorsa bunu arı yetiştiricileri bizler oluyoruz yani. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. <clears throat> Burada işçi arılar bu mevsim bahar, son, yani sonbahar mevsim başlangıcında arılar e, kendileri <clears throat> bu Ağustos yaz sonu dediğimiz Ağustos ayının sonunda da Ağustos ayında da olabilir. Arılar, işçi arılar kovan içerisindeki <clears throat> çalışmayı kış periyoduna göre yaparlar. Yani çünkü niye? Kış hazırlığını da bir yerde yapmış oluyorlar. Bunu yapmak için de kontrol altına alıyorlar. Yani koloniyi. Ana arıya dikkate de alıyorlar. Ana arının fazla artık yumurtlamasını istemiyorlar. Yani bunu fark ediyoruz. İşte Eylül'ün başında nedime arı, ana arının nedimeleri bunu proteinle besleyip fazla yumurta yapmasını istemiyorlar. Yani ana arının yumurtlama seviyesini düşürmeye çalışıyorlar. Gaye ne burada? Toplanan balı depo edip sırlayıp saklamak. Ve bu çalışmanın içerisine giriyorlar. Çünkü sırlayıp kendilerini yiyecek olarak iaşesini korumaya çalışıyorlar. Bunu yapmak için de <clears throat> çünkü bu devrede nektar akımı çok olduğu için artık sona geliyoruz. Çünkü arılar e, sonbaharda nektarın düşeceğini çok gayet iyi bildikleri için bunları depolayıp kullanmak istiyorlar. Fakat e, bizdeki arı yetiştiricileri Temmuz ayında da bal hasat ediyor. Ağustos ayında da hasat ediyor. Yani arı bal olgunlaşmıyor. Yani arı strese de giriyor. Arı hani çalışma düzenini bozmuş bozmuş oluyoruz yani. E, alınan bal da öyle sağlıklı bir e, olgunlaşmış bal değil, sırlanmış bal değil. Çünkü sırlanmış bal suyunu kaybeder.
Suyunu kaybettiği için <clears throat> daha farklı oluyor. Yani tüketime daha elverişli ama diğer taraftan olgunlaşmadan alınan Temmuz ayında, Ağustos ayındaki ballar şurup kıvamında olmuş oluyor. O nedenle <clears throat> bu arılar bu depolama işini bu şekilde yapar. Ama biz ne yapacağız? Sonbahardaki çalışmalarımızı e, ilkbahara girerken de şimdiden bu sonbahar mevsiminde işte nedir? Eylül, Ekim, Kasım aylarında arı <clears throat> sayısını artırıp düzenini sağlamaya çalışmamız lazım. Çünkü arı ne yapıyor? Ee, yazdan çıktığı için e, bu sonbahar mevsiminde arıların bir kısmı yorgunluktan kolonide azalmalara neden oluyor. Ömrünü tamamlamış oluyor. Yani genç arılar uzun süre yaşamıyor. Yani gezginci arılar, yani ben buna gezginci diyorum, tarlacı diyorum, toplayıcı diyorum, avcı arı diyorum. Bu arılar artık kovan içerisindeki çalışmasını randımanlı şekilde yürütemiyor. Çünkü bu işçi arılar yıpranmış oluyor. Yani geriden mutlaka yardımcı arıların gelmesi lazım. Niye? Çünkü <clears throat> biz ilkbaharda çok güçlü arıyla çıkmamız lazım. Bunun için de bu çalışmaları yaparken de e, işçi arı sayısını, genç işçi arı sayısını, yardımcı arıları e, yetiştirmemiz lazımdır. Yoksa biz e, kalan arının bir kısmı da ne yapıyor? Kışın ölmüş oluyor yaşlı arılar. Yani demek ki e, arı sayısındaki azalmalar bir, e, arılar çalıştığında sonbaharda yorgun arılar azalmış oluyor. Bir diğeri de kışa girerken olmuş oluyor. E, o zaman hani siz ne kadar ana arınız verimli, randımanlı çalışmış olsa da bu arılar, ana arılar e, işçi arı olmadığı için kış periyodunda da tabii bunu ayrıca ben izah edeceğim. Yani ben çalışmam şöyle istiyorum yapmayı. Her mevsimde olan çalışmalarla size bazı bilgiler sunmak istiyorum. Çünkü gidip de yaz devresinin, kış devresini şimdiden anlatmıyorum. Sıra geldi miydi onlara da ayrıca değineceğim. Yani burada üzerinde fazla konuya dalmadan demek istediğim şu: işçi sayısı az olduğu zaman kış iaşesini arı, yani gıdasını tüketemiyor soğuklarda. Çünkü çok koloni sayısında arı fazla olduğu zaman balın kümeleştiği yerde, arılar kümeleştiği yerde balı biraz gevşetirler. Biraz değil, gevşetirler yani otuz dört, otuz beş, otuz üç derecedir. Yani o küresel yapıdaki göbekteki sıcak e, balın olduğu yere doğru, kemer bala doğru arı kışlatma yaptığı için ne yapacak? Orada balı almış olacak eridiği için. Yalnız burada dikkat edilecek şey, arıya çok iyi bal bırakmak lazım. Yani bu sene gerçekten küresel iklim değişikliği nedeniyle yani bırakın insanlar bal yiyemeyecek duruma geldi. Yani E, bir yandan da arıya da çok iyi bal bırakmamız lazım. Bunu sağlamamız lazım. Çünkü posa bırakan balları, sonbahar ballarını arıya kışlatma olarak vermeyin. Yani bunu açmamın nedeni şu. Bazı işte görüntü veriyorlar. İşte ya arı niye öldü? Başı gömülü vaziyette, hücre gözlerine balı var. E, bal donmuş, kaliteli bir bal değil. E, donma özelliği çok olan bir bal. Bu ballar nedir? Bal çizir, basıra ballar. Ama sen güzelim çiçek balını, demet balını arıya verirsen bu da hak ediyor, ona vermek lazım. Ve o rahatlıkla o balı tüketir. Ha, kış per, bu balları tüketmesini, şurup tüketmesini, kek tüketmesini, yine bunları mevsimlere göre kekin nasıl hazırlandığını veya kekin ne zaman verileceğini, şurup ne zaman verileceğini bunu ayrıca değinmiş olacağım. Yani burada vurgulamaya çalıştığım şey şu, yani kovanlarınıza e, kışlat, kışlata, kışlanacak arıların genç arılar olması lazım. Yoksa yaşlanmış arılarla girmemek lazım. Bunun için de ne yapmamız lazım? Koloniyi gençleştirmemiz lazım. <clears throat> Bunu yapmak için de <clears throat> bazı çalışmaların içine girmek lazım. Yani bunu yapan arıcılarımız var. Ne yapıyor mesela? E, dikkat ediyor. Arı yetiştiriciliğini yerine getiriyor. Yardımcı arı yetiştiriciliğini. Güzel de kışlatma sonucu ilkbahar başlangıcında çok güçlü arıyla e, ilkbahara başlamış oluyor. Yani bu arıcıları takdir şayan bir iş yapıyorlar. Yani e- eğer ki arıcı gerçekten <clears throat> genç arı yetiştiriyorsa, kışlatmaya genç arıyla giriyorsa, yani geç sonbaharda gerçekten çok güzel bir iş yapıyor ve bu daha farklı bir konuma geliyor yani. Ama bu sene şartlar biraz değişti. Şartlar biraz değişik oldu. Çünkü arı e, gelişmesini etkileyecek doğa şartları çok önemli oluyor. Yani bu şartları bulamadı ama arıcı bunu önceden düşünmesi lazım. Ben daha önceki çekimde şunu dedim. Arıcının <clears throat> e, idaresi ve çok önemlidir. Yani bu idareyi yaparken de <clears throat> arıcılığı karar verecek. Yapacağı işi önceden karar verecek. Yani bunu her düşünmesi lazım. Yani bu küresel iklimliği değişikliği sonucu bu sıkıntıları çekmeye başladık. Ama zamanında arıcı bunu yapması lazım yani. Arısında ihtiyat olarak ne yapacak? Ee, çiçek tozunu bulundurmuş olacak. Yani bir, bir sürü yani kovanlarınızda kullanıyorsunuz çiçek tozu kapanlarını. E bunu kullandıkça kendinizde ayırabilirsiniz. Çünkü taze çiçek tozlarının enzim de fazla olduğu için sağlıklı bir hayvan, e, arıyı besleme imkanı ortaya çıkmış oluyor. İşte bugünlerde çok lazım bu şey durum. O nedenle bunu sağlamamız gerekiyor. Çünkü arıcının idaresi, iradesi çok önemli. Bu irade içerisinde olacağız. Yani zora kaldığımızda, arının zor durumlarında biz perişan olmayalım bulamadığımız zaman. Çünkü arı ne yapıyor? Geriye çekilmeye başlıyor.
Arı beslenecek ki e, sağlığını koruyacak ki bir çalışmayı sürecek. Bunu yapabilmesi için de arı çok iyi beslenmesi lazım. Ya beslenme bir yerde arı için elzem oluyor yani. Çünkü sonbaharda yani tabii bazı bölgelerimizde diyelim işte Ağustos aynı yağışlı bölge, yağmur bölgelerinde çok iyi bir ortam bulabilir arılar. Orada gelişmelerini sürdürebilir. Eylül'de de yağış alan yerlere götürmüşse e, yumurtaya yatabilir, ana yumurta döşeyebilir. Ama bu yerlerden uzak kalmışsa tabii burada benim anlatmak istediğim şu. Sadece birkaç şey değil. Yani bir kovanı olan, iki kovanı olan, yüz, iki yüz arısı olan için Türkiye genelinde ben bu konuları açmaya çalışıyorum. Bunu yapmak zorundayız. Ha nedir burada? Yani canlı bir örnek. Burada bitmiş durumda yani. Çiçek tozu, nektar bitmiş durumda. Bu arıların götürülmesi lazım. Çünkü ne yapıyor? Arılar aç. Aç olduğu için de geriye çekiliyor. Geçirmeye çekilmeye başlıyor. Örneğin <clears throat> bak Cenk şurayı göster.